Değerli rakipbul severler, gecenin ilk karşılaşmasında Spine Academy ile Çıplaklı F C karşı karşıya geldi. Çıplaklı F C güzel bir oyunla farklı kazandı. Tunan maçın yıldızı ve Yasin abi yanımızda. Ee, Yasin abi, seninle başlayalım. Güzel oyun, güzel skor, ne, ne düşünüyorsun maç hakkında?
Ya yendiğimiz için çok mutluyuz. Geçen hafta üç dört tane eksiğimiz vardı. İlk mağlubiyetimizi aldık. Bu maça biraz hırslı, tam kadro şeklinde geldik. Ve güzel bir galibiyet oldu. Rakibin de ayağına sağlık diliyorum.
Ben de tebrik ediyorum. Ee, oğluna da başarılar diliyorum şu, şu andan. Ee, Tunan maçın yıldızıydın. İyi oyun. dört golün var.
Sağ olun hocam.
Ee, sen ne düşünüyorsun maç hakkında?
Ee, kaptanımızın da dediği gibi bir maç önceki e, maçı telafisini ettik. Güzel maç oldu. Ee, rakibimizi de tebrik ederiz. Güzel bir oyundu. Temiz bir oyundu.
Kesinlikle.
Kavgasız, dövüşsüz güzel bir maç bitti. Buradan gollerimin hepsinde eşim Seda, oğlum Göktuğ'a armağan ediyorum.
Biz de yengemize ve oğluna selamımızı söyleyelim. Ee, tebrik ediyorum. Ee, galibiyetleriniz devamını diliyorum. Artık önümüzdeki hafta son hafta sonra playofflar başlayacak. Onun da heyecanı büyük. Şimdiden playoff'ta da başarılar diliyorum.
Sağ olun hocam.
Ayağınıza, emeğinize sağlık. Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar hocam.